Yapay zeka. Hiç Unity oyun motorunu bilmeyen birisine online bir futbol oyunu yaptırtabilir mi? Geçenki videomuzda oyunumuzu bu halde bırakmıştık. Bu videoda ise oyunumuza online versiyonuna getireceğiz. Bu videoda hem oyunumuzu restore ettik hem de online versiyonu giriş yaptık. Videonun ilerleyen kısımlarını göreceksiniz. Şimdiden iyi seyirler. İlk önce kalecimizin rengini değiştireceğiz. Normalde oyuncumuz ile aynı renkteydi. Bu arada yorumlarınızı dikkate alıyorum. Eğer bir isteğiniz varsa onu belirtin yorumlarda. Bunu hızlıca hallediyoruz. Şimdi sırada artık oyunumuzun havasını değiştirecek olan o özelliğe geldik. O da farklı şut türleri olacak. Bu adımları atladık. Artık hem CTRL'ye basılı tutup Space'e basılı tutarsak yerden hızlı bir şut atacağız PES'teki gibi. Benzerini Shift tuşuyla yaptığımızda aşırtma vuruş yapıyoruz. Ama bunu biraz geliştirmemiz gerekecek. Ancak plase şutumuz yok. Onu da eklememiz gerekiyor. Tüm adımları yaptık ama biraz garip çalışıyor. Gemini'ye durum ilettim ve bana birkaç düzeltme yaptırdı. Şu an oldu ama Quaresma Trivela'sı gibi çalışıyor. Değerleri tersine çevirdiğimizde artık plase şutumuz hazır. Sizce Trivela vuruşu da olsun mu oyunda, onu da belirtin. Bir de mor şutumuz PES'teki gibi biraz yavaş da olsun. Artık herkes kafasına göre öyle hızlı şut çekemeyecek. Bir de ek düzeltmeler yaparak şut çekerken topun yakınında değilsek şut çekemeyeceğiz artık. Bir de şut barımız kağıt gibi ince, yandan bakınca kayboluyor. Gemini ile yine işbirliği yaparak bu sorunun üstesinden geliyoruz. Bir de kalecimiz artık daha iyi noktaları zıplıyor ve top belli bir yavaşlıktaysa topu direkt tutuyor. Bir de fark ettiğim bir diğer sorun da topun önündeyken şut çekebiliyoruz. Bu inanılmaz kötü bir açık. Artık topun önüne geçtiğimizde şut çekemiyoruz. Bunu da tamamladık. Artık soluk ve sıkıcı çevremizden kurtulup çok daha modern bir çevre yapmamız gerekiyor. Ve inanılmaz bir görüntü elde ettik. Bir de R tuşuna basıldığında oyunu resetleyen bir olay yaptık. Artık o çok merak ettiğiniz online oyun mantığına geçiyoruz. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Şimdi elimizde iki tane seçenek var. Biri Mirror, biri Proton kütüphaneleri. Proton çok daha popüler. 900 bin geliştirici tarafından kullanılmış. Ayrıyetten dünya ünlü markaların kullandığı bir altyapı.
Ancak bir o kadar da pahalı bir altyapı. Sadece 20 kişiye kadar ücretsiz. Ben eğer bununla online oyuna girişirsem batarım. İşte burada yardımımıza Mirror yetişiyor. Mirror bizden hiçbir para beklemiyor. Altyapıyı bize sağlıyor ama ayarlamaları ve sunucu maliyetlerini biz karşılıyoruz. Mirror'u kurmadan önce oyunumuzun dosyalarını düzenledim. Artık dosyalarımız çok daha değerli ve toplu. Zaten Mirror'u kurmuşum. Burada görüyorsunuz. Arkadaşlar, ben burada oyunu online kısma bağlarken gerçekten çok acı çektim. Yani size TikTok'ta bana şu yorumu atan Okan Buruk profili arkadaştan bahsetmek istiyorum. Çünkü bu arkadaşın dediği gibi tüm ama tüm kodları Gemini ile tekrardan baştan yazdık. Bu işlemler benim yarım günümü aldı. O yüzden size bu adımları göstermiyorum. Son hali bu şekilde. Yani hiçbir şey değişmemiş gibi duruyor. Evet, olması gereken de bu zaten. Yaptığımız şey tüm kodlarımızı online versiyona geçirmek oldu. Artık kodumuz hem online'da çalışıyor hem offline'da çalışıyor. Böyle bir şey oldu. Ve artık online kısımda oda kurma sistemi için bir arayüz tasarımına ihtiyacımız var. Yani sıradaki adımımız arayüz tasarımı olacak. Zaten bu adımları hızlı bir şekilde atlayacağız. Bu arayüz tasarımını yapmak zorundayız. Hem bir yandan da oyunumuzun ön arayüz tasarımını yapmış gibi bir şey olacağız. Burada yeni bir tane sahne oluşturuyoruz. Ve bu dosyamızı ana menü diye kaydediyoruz. Ve bu main menü sahnemizi direkt ana sahnemiz yapıyoruz. Oyuncumuz ilk oyuna girdiğinde bu sahneyi görecek. Ve artık ana menü sahnemizi hazırlamaya başlıyoruz.
Belki bu yalnız misafir, dur konuşma, uzat ellerini sakince. Belki bu yalnız misafir, dur konuşma, uzat ellerini sakince. Anlatayım.
Oyunumuzun ana sayfasını yapmayı başardık. Gerçekten çok güzel bir arayüz oldu. Bakın, Unity'yi gerçekten hiç bilmiyorum. Yani bu yola hiç Unity bilmeden başladık. Yani sadece Gemini'nin yönlendirmesiyle buralara kadar gelmek çok iyi bir şey. Bir de emeği geçenler kısmı ekleyerek hem benim hem de Gemini'nin imzasını bıraktık. İşte ekranda gördüğünüz gibi de diğer menüleri görüyorsunuz, diğer tasarımları görüyorsunuz. Şimdi ise lobi kurma sistemi yapacağız.
Belki bu yalnız misafir, dur konuşma, uzat ellerini
Lobi odasının tasarımı bitti ama şöyle bir sorun var. Tüm tasarımlar birbirine giriyor bu sefer. Ve evet, bu hatayı düzeltmek için yaklaşık 1,5 saatimi falan harcadım. Tasarım sorununu hallettim ancak bu sefer oda kur butonuna bastığım zaman oyun ekranım geliyor.
20 minutes later.
Sonunda bu hata da bitti ancak bu sefer daha farklı bir sorunumuz var. O da şu kısımda oyuncu kartlarımız yok.
Belki bu yalnız misafir.
Bu adım da tamamlandı. Artık oyuncu kartlarımız gözüküyor. Ancak bu sefer başka bir sorunumuz var. O da hazır ola basınca oyun hemen başlıyor. Bu hatayı da hızlı bir şekilde düzeltiyoruz. Artık tüm oyuncular hazır olsa bile oyunu başlat butonuna basmadan oyun kendi kendine başlamayacak.
Şu anda oda kurma mantığını kısmen yaptık. Odaya katılma mantığı var ancak VPN aracılığıyla odaya katılabiliyoruz. Gemini'nin söylediği kadarıyla, ama merak etmeyin, bunları halledeceğiz zamanla. Bu arada buraya kadar geldik. İzleyen herkese teşekkür ediyorum. Bir de Gemini'ye burada soru sordum bayağı bir. Ve Gemini'de sorduğum sorulara bir mantık çerçevesinde cevap verdi. Ve beni çok motive etti, yani şu yazdığı söz benim çok hoşuma gitti. Ve bu videomuzun son sistemi olan isim yazma, yani oyuncu ismi sistemi olacak. Oyuncu kartlarımızda oyuncu 1 yazıyordu biliyorsunuz. Orada artık bizim yazacağımız isimler olacak. Tüm adımları tamamladık ancak özelliği ilk denememizde patladı. Hataları düzelttik ancak bu sefer şöyle bir sorun var. İsmi yazıp girdiğimiz zaman ilk seferde ismi göstermiyor. Onun yerine aynı işlemi lobiden çıkıp bir daha denediğimizde gösteriyor ismi. Arkadaşlar bence bunu bir sonraki bölüme saklayalım. Artık burada bitirelim çünkü çok yoruldum. Bunları yapmak zaten 3 günümü aldı. Ekrana da kayıt tarihlerini koyarım. Umarım beni anlayışla karşılarsınız. Bu videoda muhtemelen pazartesi veya salı günü atacağım. Yani 2025 yılının son videosu olacak bu. Umarım 2026 yılı hepimiz için çok iyi geçer. Hepinizin yılbaşısı şimdiden kutlu olsun. Umarım 2026 yılında hem siz hem aileniz iyi günler yaşar. Umarım da bizim kanalımız büyür ve bu oyunumuzu umarım tamamlarız. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.